A B D Hazine Bakanı Timoty Geithner bugün başlayan Avrupa Birliği Ekonomi ve Maliye Bakanları toplantısına katılmak üzere Polonya'ya geldi. Toplantıda iflas senaryolarının dile getirilmeye başlandığı Yunanistan'daki borç krizi masaya yatırılacak. Toplantıya katılacak olan Alman Maliye Bakanı ise krizin çözülmesinde A B D ve Avrupa Birliği'nin birlikte hareket etmesi gerektiğini söyledi.
Wir haben ja Probleme in Europa und in den Vereinigten Staaten von Amerika.
Hem Avrupa'da hem de Amerika'da ekonomik sorunlar var.
Beiden Seiten des Atlantiks
Mali piyasalarda istikrarı sağlamak için Atlantik'in her iki yakasındaki bu sorunları bir araya gelerek çözmemiz gerekiyor.
bekommen, denn das ist die
Aksi halde küresel ekonomi gittikçe yara alır.
in der globalen wirtschaftlichen Entwicklung eine Abschwächung befürchten müssen.
Avrupa'da mali piyasalarda baş gösteren krizin derinleşmesini önlemek için liderlerin zamanında önlem almadığı algısı mevcut. Toplantıya katılan A B D Hazine Bakanı Geithner'in de A B liderlerine bu yönde sert bir mesaj vermesi bekleniyor. Bu arada Avrupa borsaları toplantı haberi ve liderlerin kararlılık mesajlarından sonra değer kazandı.